Arkadaşlar, Fransa'dan herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Size Fransa'dan iltica konuları, gündelik yaşam ve hayatla alakalı videolar çekiyorum arkadaşlar. Size video başlamadan önce bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Bir emek verip videolar çekiyorum arkadaşlar. Sizlerin beğenileri, yorumları çok önemli arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. 10 dakikalık, 20 dakikalık bir video bile arkadaşlar 20 GB, 30 GB bir internet harcıyorum arkadaşlar. En azından vermiş olduğum emeğin karşılığı olarak sizden gelen izlenmeler, beğeniler benim için yeterli arkadaşlar. İnanın bu videoları çekerken hiçbir şekilde maddi bir destek, maddi bir karşılık almıyorum arkadaşlar. Sizden de zaten herhangi bir maddi bir şey talep etmiyorum. Sadece video başlamadan önce dediğim gibi beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle etrafı göstermek istiyorum. Bugün çok güzel bir hava vardı. Güneyde olmanın avantajı böyle arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Paris, Strasbourg tarafları halen yağışlı ve soğuk oluyor arkadaşlar. Aralık ayında bile burada hava gayet güzel arkadaşlar. Şöyle size mavi bir panjurlu evi göstermek istiyorum arkadaşlar, videoma başlamadan önce. Bakın arkadaşlar, evler burada hep bu şekilde, müstakil şekilde sizler de görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu Dublin prosedürüyle alakalı arkadaşlar. Dublin ile alakalı karşılaştığınız sorunlarla alakalı sorular ve cevaplar hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Video başlamadan önce size arkadaşlar şurayı göstermek istiyorum. Ben bir köyde kalıyorum ve 2000 kişi yaşıyor arkadaşlar bu köyde. Bakın şöyle bir spor salonu var. Burada fitness yapılabiliyor. İçeride spor aletleri var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Dublin prosedürü nedir arkadaşlar? Onu anlatayım ben size arkadaşlar. Dublin prosedürü sizin ilk ülkeye girişte vermiş olduğunuz parmak izi ve sizden sorumlu olan devleti belirleyen sistem arkadaşlar. Örneğin siz Almanya'da parmak izi verdiniz veyahut da Hırvatistan'da parmak izi verdiniz ve ilticanızı Fransa'da yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. İşte burada Dublin devreye giriyor arkadaşlar. Dublin prosedürü başlıyor ve sizin hangi ülkeden sorumlu olduğunuzu belirlemesini sağlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, parmak izi vermek zorunlu mu? Evet arkadaşlar, 14 yaşından büyükseniz parmak izi vermek zorundasınız. Yani Hırvatistan'da yakalandınız, parmak izi vermeyi reddediyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Mutlaka parmak izinizi verin arkadaşlar. Çünkü bununla alakalı şöyle bir örnek vermek istiyorum. Almanya'da bir arkadaş parmak izi vermekte direndi ve kendisini hızlandırılmış sürece aldı arkadaşlar. Ve bu hızlandırılmış sürecin sonunda arkadaşlar 14 gün sonra iadesi gerçekleşti arkadaşlar. Parmak izinizi verin arkadaşlar. Bununla ilgili şikayetleriniz varsa itiraz edebilirsiniz. Hukuki destek alabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Fransa'da parmak izi belirleme sürecini anlatayım isterseniz. Videolarımda daha önceden belirttim. OFII kurumunda prefektörlüğe gidiyorsunuz. Orada sizin parmak iziniz alınıyor ve sizden sorumlu devlet hangi ülkeyse o belirleniyor arkadaşlar. Fransa'da arkadaşlar genelde iltica ettikten hemen birkaç gün içerisinde arkadaşlar Dublin mi yoksa normal sürece mi dahilsiniz? Bu arkadaşlar belli oluyor. Dediğim gibi birkaç gün içerisinde sizin normal prosedür veya Dublin prosedürü olmak üzere ilticanız başlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en çok sorulan sorulardan biri Dublin'e itiraz edebilir miyim? Evet arkadaşlar, 15 gün itiraz süreniz de var ama genelde arkadaşlar yani Dublin prosedürü artık belli. Yani sizi ilk parmak izi verdiğiniz ülke arkadaşlar, Fransa için konuşuyorum. Genelde arkadaşlar gönderiliyor. Hatta arkadaşlar ben şöyle bir yazı okudum. 2024 yılında arkadaşlar 24 bin kişi Dublin prosedürüne tabi tutulmuş ve 20 bin kişi ilk parmak verdiği, izi verdiği ülkeye geri gönderilmiş maalesef arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani Fransa Dublin konusunda biraz sert arkadaşlar. Yani esnek falan değil, Dublin uyguluyor arkadaşlar. Özellikle Almanya'dan gelmek isteyen varsa buraya, işte Almanya'dan ret aldım, terk aldım, Fransa'ya gelebilir miyim? Arkadaşlar gelirseniz sizi Almanya'ya geri iade edecektir. Ve sonunda da Almanya'da zaten ret ve terk aldıysanız iade süreciniz başlayacaktır. Açıkçası ben çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir sorumuz da Dublin'deyken, Dublin prosedüründeyken çalışabilir miyim? Arkadaşlar hayır, çalışamazsınız. Çünkü Fransa'da 6 ay sonra sizin çalışma izniniz geliyor arkadaşlar. Yani sizin zaten 2 ay ile 4 ay içerisinde sizi isteyen ülkenin cevabı belli olacaktır arkadaşlar. Yani örneğin Hırvatistan'a süreciniz devam ediyor. Hırvatistan 2 ay ve 4 ay içerisinde cevabını zaten Fransa'ya vermiş oluyor ve zaten siz 6 ay tamamlayamadan arkadaşlar İade olacaksınızdır zaten ama bu sürede arkadaşlar kaçak çalışmak isterseniz evet arkadaşlar kaçak çalışabilirsiniz. İnşaatlarda, restoranlarda, barlarda kaçak çalışabilirsiniz arkadaşlar. Peki onay çıktı. Süreç nasıl olacak arkadaşlar? Arkadaşlar genelde Fransa için söylüyorum. Siz bir imza sürecine tabi tutuluyorsunuz ve sizi en son imzaya çağırdıkları anda sizin artık Hırvatistan'a veyahut da X bir ülkeye iadenizin olacağını size polis bildiriyor arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar süreciniz başlıyor iade ile alakalı. Peki arkadaşlar parmak izim Eurodac sisteminde ne kadar süre tutulur arkadaşlar? Arkadaşlar benim bildiğim 10 yıl parmak izi sistemlerde arkadaşlar saklanıyor. Yani çok duyuyorum işte parmak izim 6 ay sonra siliniyor, 10 ay sonra siliniyor. Hayır arkadaşlar, parmak izi verdiğiniz zaman silinmez arkadaşlar. Orada durur. Peki arkadaşlar bu Dublin sürecini hiç mi düşüremeyiz veyahut da hangi yollara düşürebiliriz diye bir soru var arkadaşlar. Şöyle bir cevap vermek istiyorum size arkadaşlar. Ben avukat değilim arkadaşlar ve size hukuksal konuları net bilmediğim için yanlış cevaplar vermek istemiyorum. Fakat şu konuda net bir bilgim var. Fransa'da aile birleşimi üzerine, yani sizin anneniz, babanız, kardeşiniz, ablanız buradaysa arkadaşlar onlar üzerinden itiraz ederek Fransa'da Dublin sürecini düşürebilirsiniz. Bununla ilgili size %100 bir bilgi vereyim. Benim kendi köylüm, ablası buradaydı ve Hırvatistan Dublin'e tabi bir aileydi ve avukatlar aracılığıyla Dublin sürecini düşürdüler ve Fransa'da süreçlerini başlattılar ve yaklaşık 3 ay sonra da oturumlarını aldılar. Yani Dublin'i bu şekilde düşürebilirsiniz. Ayrıca sağlık problemleri yaşayan kişiler de Dublin'i düşürebiliyor ama bununla ilgili arkadaşlar çok ciddi doktordan sağlık belgeleri almanız lazım. Bir de arkadaşlar şunu duymuştum. Belki istisnai olabilir ama yine avukat çok daha net cevap verebilir. Okuyan çocuklarınız varsa, öğrenim gören çocuklarınız varsa da yaşı küçükse de eğer, bunlar üzerinden de Fransa'da arkadaşlar kalabilirsiniz. Dublin bu şekilde de düşebilir ama dediğim gibi bununla ilgili arkadaşlar avukattan net bilgiler almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Peki arkadaşlar Fransa'da Dublin sürecine tabi tutulduğunuz ne gibi problemle karşılaşacaksınız arkadaşlar?
Arkadaşlar, Dublinliyseniz eğer arkadaşlar size bir aylık resepse veriyorlar. Yani size verdikleri resepsede Dublin sürecinde olduğunuz yazıyor. Arkadaşlar ne gibi sorunlar olur? Evet arkadaşlar, en büyük sorun arkadaşlar barınma süresi, belirsizlik ve arkadaşlar emin olun hukuki zorluklarla karşılaşırsınız. Şimdi ben süreçlerime başladığım zaman arkadaşlar herhangi bir Dublin prosedüründe olmadığım için dil eğitimi, mesleki eğitimler ya da barınmayla alakalı sorunlar arkadaşlar yaşamadım. Çok kısa sürede bunları elde ettim ama Dublin sürecinde olan arkadaşların kaldıkları yerleri hatırlıyorum arkadaşlar. Yani 300-400 kişinin kaldığı yerler. Yani hem hijyen hem temizlik açısından da böyle çok iyi yerler değildi arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yani aklıma gelen şimdilik Dublin'le alakalı şeyler bunlar. Sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa video altına arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Umarım parmak izi vermeden Fransa'ya ulaşırsınız ve arkadaşlar iltica süreciniz başlar ve şu karşımda görmüş olduğunuz evlerde aile olarak olsun, bekar olsun bu evlerde umarım kalabilirsiniz. Karşıda gördüğünüz evlerde hep mülteciler yaşıyor arkadaşlar. Ben de bu karşıda görmüş olduğunuz apartmanların birinde kalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar Fransa'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.